Kadınların ilişkilerindeki arzularını gerçekten neyin motive ettiğini hiç düşündünüz mü? Duygusal tatmin ve arkadaşlık arayışından entelektüel uyarım ve güvenlik hissine kadar birçok faktör vardır. Bu videoda bu arzuların ardındaki psikolojiyi keşfedeceğiz ve bunların ilişkileri nasıl daha anlamlı ve tatmin edici hale getirebileceğini anlayacağız. İlişkilerinizi zenginleştirebilecek değerli ipuçlarını keşfetmek için bizimle kalın. Numara bir. Zaman içinde arzuların evrimi. Yaşlı kadınların zaman içindeki arzularının evrimi, yıllar geçtikçe meydana gelen öncelik değişikliklerini, yaşam deneyimlerini ve kendini tanımayı yansıtan büyüleyici bir konudur. Kadınlar yaşlandıkça ilişkilerindeki arzuları genellikle geçmiş deneyimlerden yaşam koşullarındaki değişikliklere kadar bir dizi faktörden etkilenerek dönüşme eğilimindedir. Başlangıçta birçok kadın gençken ilişkilerinde fiziksel çekim ve macera gibi unsurlara öncelik verebilir. Ancak olgunlaştıkça vurgu genellikle duygusal bağ, karşılıklı anlayış ve koşulsuz destek gibi daha derin ve anlamlı yönlere kayar. Bu, yaşlı kadınların fiziksel çekimi önemsemedikleri anlamına gelmez. Ancak bu, duygusal destek ve güvenlik sunan bir ortak arayışını içeren daha geniş bir arzular kümesinin parçası haline gelir. Zamanla kadınlar beklentilerini ve arzularını etkileyen zengin bir yaşam deneyimi biriktirirler. Çocuk yetiştirme, kariyer geliştirme ve hatta sevdiklerini kaybetme gibi zorluklarla karşılaşmış olabilirler. Bu deneyimler kendilerini ve bir ilişkide gerçekten önemli olanı daha derinlemesine anlamalarına katkıda bulunur. Birçok yaşlı kadın yaşam deneyimlerini paylaşabilecek ve duygularını ve kırılganlıklarını ifade etmek için güvenli bir alan sunabilecek ortaklar arar. Duygusal tatmin ve istikrar arayışı öncelikli hale gelir. Yaşlı kadınlar kendilerine bir bütünlük ve anlayış duygusu sağlayan ilişkiler arama eğilimindedir. Ortaklarının aktif bir şekilde dinleme, empati sunma ve hem sevinç hem de zorluk anlarında orada olma yeteneğini değerlendirirler. Geçmiş deneyimler ve geçmişte tatmin edici olmayan ilişki hatalarından veya kalıplarından kaçınma arzusu, bu derin duygusal bağ arzusunu şekillendirir. Arzuların evriminin bir diğer önemli yönü, bağımsızlık ve karşılıklı saygının artan değeridir. Birçok yaşlı kadın kişisel ve finansal bağımsızlık seviyesine ulaşmıştır ve bu da eşitlik ve saygıya dayalı ilişkiler aramalarına olanak tanır.
Bağımsızlıklarını saygı gösteren ve işbirliği ve karşılıklı destek üzerine kurulu bir ortaklık kurmaya istekli ortaklar isterler. Ayrıca yaşlandıkça kadınlar genellikle ilişki seçimlerinde daha seçici hale gelirler. Gerçekten hayatlarına değer katan bağlantıları arayarak nicelikten çok kaliteye öncelik verme eğilimindedirler. Bu kaliteye odaklanma her iki partnerin de değerli ve anlaşılmış hissettiği daha tatmin edici ve uzun ömürlü ilişkilere yol açabilir. Son olarak yaşlı kadınların arzularının evrimi toplumdaki ve kültürel normlardaki değişikliklerden de etkilenir. Artan yaşam beklentisi ve farklı ilişki biçimlerinin daha fazla kabul görmesiyle yaşlı kadınların aşk hayatlarında ne istediklerini keşfetme ve yeniden tanımlama fırsatları daha fazladır. Geleneksel beklentilere uymak zorunda hissetmeden gerçek değerlerini ve arzularını yansıtan ilişkiler aramakta kendilerini daha özgür hissedebilirler. Özetle yaşlı kadınların ilişkilerindeki arzularının evrimi dinamik ve çok yönlü bir süreçtir. Deneyim ve bilgelik kazandıkça duygusal ihtiyaçlarının daha fazla farkına varırlar ve gerçek tatmin ve anlam sunan ilişkiler arama yetenekleri artar. Numara iki. Dostluk. Birçok yaşlı kadın için dostluk bir ilişkideki arzularının temel taşıdır. Sadece varlığın ötesine geçer ve paylaşılan deneyimlerin, karşılıklı büyümenin ve kalıcı anıların alanlarına dalar. İnsanlar yaşlandıkça yaşam yolculuğunda yanlarında birini aradıkları için dostluk ihtiyacı giderek daha belirgin hale gelir. Dostluk arzusu, hayatı derin ve anlamlı bir düzeyde başka biriyle paylaşma arzusundan kaynaklanır. Yaşlı kadınlar, hayatlarında sadece var olan değil, çeşitli etkinlikler ve projelerde onlarla aktif olarak yer alan arkadaşları değerlendirir. Yeni maceralara atılmak, ortak ilgi alanlarını takip etmek veya sadece birlikte sessiz anların tadını çıkarmak olsun, bir arkadaşın varlığı hayatlarına zenginlik ve derinlik katar. Ayrıca dostluk özellikle zor zamanlarda bir güvenlik ve huzur duygusu sağlar. Yanlarında destekleyici bir partnerin olması, yaşlı kadınlara yaşlanmanın karmaşıklıklarında gezinirken güç ve rahatlık kaynağı sunar. Dinleyen bir kulak, pratik yardım veya sadece sürekli bir varlık sunmak olsun, dostluk duygusal refah ve dayanıklılığı teşvik eder. Ancak pratik yönlerin ötesinde dostluk aynı zamanda duygusal bağ ve yakınlık anlamına gelir.
Yaşlı kadınlar, onları derin bir düzeyde anlayan, umutlarını ve hayallerini paylaşan ve hayatın denemelerinde ve sıkıntılarında sarsılmaz destek sunan arkadaşları değerlendirir. Güçlü bir dostluk bağı kurmak, açık iletişim, karşılıklı saygı ve diğerinin mutluluğuna ve refahına samimi bir bağlılık gerektirir. Dostluk, birlikte olmanın ötesine geçer. Başka biriyle derin ve anlamlı bir bağ kurmakla ilgilidir. Yaşlı kadınlar için sevinçlerini paylaşan, üzüntü anlarında onları rahatlatan ve yaşam yolculuğunda yanlarında yürüyen bir arkadaşa sahip olmak, büyük sevinç, tatmin ve memnuniyet kaynağıdır. Numara üç. Entelektüel uyarım. Yaşlı kadınların arzuları arasında entelektüel uyarım önemli bir yer tutar. Fiziksel çekim veya duygusal bağın ötesinde zihinlerini meşgul edebilecek ve uyarabilecek ortaklar ararlar. Bu tür bir uyarım, zekayı zorlayan ve katılımı teşvik eden çeşitli etkinlikleri ve etkileşimleri kapsar. Yaşlı kadınlar, felsefe ve edebiyattan bilim ve sanata kadar geniş bir yelpazede anlamlı sohbetler sürdürebilecek ortakları takdir eder. Entelektüel olarak uyarıcı tartışmalara katılmak, bilgilerini genişletmelerine, bakış açılarını genişletmelerine ve etraflarındaki dünya hakkında daha derin fikirlere dalmalarına olanak tanır. Ayrıca fikirleri paylaşmak, bakış açılarını değiştirmek ve farklı perspektifleri tartışmak son derece zenginleştirici olabilir. Sadece benzersiz bakış açılarını getiren değil, aynı zamanda aktif bir şekilde dinleyen ve görüşlerine saygı gösteren ortakları değerlendirirler. Entelektüel uyumluluk, her iki partnerin de birbirinin zekasını ve entelektüel merakını takdir etmesiyle karşılıklı saygı ve hayranlık duygusunu teşvik eder. Ayrıca ortak ilgi alanlarını ve hobileri takip etmek entelektüel uyarım kaynağı sağlayabilir. Konferanslara katılmak, sergileri ziyaret etmek, kitap kulüplerine katılmak veya yeni beceriler keşfetmek olsun, çift olarak, entelektüel olarak uyarıcı etkinliklere katılmak, partnerler arasındaki bağı güçlendirir ve paylaşılan bir entelektüel tatmin duygusu geliştirir. Entelektüel uyarım, resmi etkinlikler ve sohbetlerin ötesine geçer. Birbirinin düşüncelerini zorlayabilme, yaratıcılığı ilham edebilme ve kişisel büyümeyi teşvik etme yeteneğini içerir. Yaşlı kadınlar onları yeni fikirler keşfetmeye, varsayımları sorgulamaya ve yaşam boyu öğrenmeye teşvik eden ortakları değerlendirir.
Entelektüel uyarım, yaşlı kadınların ilişkilerindeki arzularını gerçekleştirmede hayati sadece zekalarını beslemekle kalmaz, aynı zamanda ortaklarıyla olan bağlarını derinleştirir, karşılıklı saygı, hayranlık ve paylaşılan zekaya dayalı bir ilişkiyi teşvik eder. Numara dört. Fiziksel şefkat. Yaygın klişenin aksine fiziksel şefkat arzusu yaşlı kadınlar için duygusal panoramanın önemli bir yönü olmaya devam eder. Toplumun algısı aksini öne sürebilirken, fiziksel yakınlık ve samimiyet ihtiyacı yaşla birlikte azalmaz. Aksine evrilir ve uyum sağlar, farklı biçimler alır ancak önemini korur. Fiziksel şefkat, elleri tutma gibi basit ama derin bir eylemden, aşk ve tutkunun daha samimi ifadelerine kadar bir dizi ifadeyi kapsar. Yaşlı kadınlar için bu jestler, sıcaklık, sevgi ve ilgiyi kelimelere gerek kalmadan ileten güçlü iletişim kanalları olarak işlev görür. Yumuşak bir kucaklama, nazik bir öpücük veya hatta kolda teskin edici bir dokunuş çok şey anlatabilir. Partnerler arasında bir bağlantı ve duygusal yakınlık duygusunu teşvik eder. Ayrıca fiziksel şefkat sadece romantik veya cinsel samimiyetle sınırlı değildir. Genel refahı teşvik eden şefkatli ve destekleyici dokunuşu kapsar. Araştırmalar, fiziksel temasın sevgi hormonu olarak bilinen oksitosini serbest bıraktığını, stres seviyelerini azaltabileceğini, güven ve bağlantı duygularını artırabileceğini ve duygusal güvenlik duygusuna katkıda bulunabileceğini göstermiştir. İlişkiler bağlamında fiziksel şefkat, sevgi ve bağlılığı yeniden teyit etmenin güçlü bir yolu olarak hizmet eder. Başka biriyle samimi ve derin bir düzeyde bağlantı kurmak için savunmasız olma isteğini ifade eder. Engelleri yıkmayı ve bağlantı kurmayı ifade eder. Sevinç ve zorluklarla dolu bir yaşam yaşamış olabilecek yaşlı kadınlar için fiziksel şefkat, teselli, güvenlik ve sevgi ve şefkat alarak onurlarının teyidi kaynağı olarak temsil edilir. Ayrıca fiziksel temas, bir ilişkiyi sağlıklı ve tatmin edici tutmanın önemli bir bileşenidir, samimiyeti teşvik eder, duygusal bağları güçlendirir ve ilişkide genel tatmin duygusuna katkıda bulunur. Bu nedenle yaşlı kadınlar fiziksel temas yoluyla sevgilerini ve şefkatlerini ifade etmeye istekli ortaklar ararlar, duygusal refah üzerindeki derin etkisini kabul ederler. Fiziksel şefkat, yaşa bakılmaksızın insan bağlantısının hayati bir yönü olmaya devam eder. Yaşlı kadınlar için ilişkilerinde duygusal yakınlık, samimiyet ve güvenlik için temel bir ihtiyaç temsil eder.
Partnerler bu fiziksel temas arzusunu kucaklayarak ve onurlandırarak daha derin bağlantılar kurabilir, daha büyük duygusal yakınlığı teşvik edebilir ve zamanın testine dayanacak bir ilişkiyi besleyebilir. Numara beş. Bağımsızlık. İlişkilerde özerkliği güçlendirmek, yaşlı kadınlar için kişisel güç ve dayanıklılık ipliklerini dokur. Arkadaşlık arzusunun inkar edilemez olmasına rağmen, bireysellik ve özerkliği koruma ihtiyacı da temeldir. Yaşlı kadınlar sadece saygı göstermekle kalmayıp aynı zamanda bağımsızlıklarını kutlayan, kişisel büyümenin ve doluluğun dostluk bağlarıyla birlikte gelişebileceği bir ortamı teşvik eden ortakları değerlendirir. Birçok yaşlı kadın için bağımsızlık duygusunu korumak sadece bir tercih değil, deneyim ve kendini keşfetme dolu bir yaşamda kök salmış bir değerdir. Yıllar boyunca zengin ve çeşitli ilgi alanları geliştirmiş, tatmin edici kariyerler geliştirmiş ve arkadaşlar ve aileyle anlamlı bağlantılar kurmuş olabilirler. Bu nedenle bu kimlik yönlerini onurlandıran ve destekleyen, bunları kim olduklarının ayrılmaz bileşenleri olarak kabul eden ortaklar ararlar. Sağlıklı bir ilişki dinamiğinde özerklik samimiyete bir tehdit olarak görülmez. Aksine ilişkiyi zenginleştiren bir güç kaynağı olarak görülür. Bağımsızlıklarını teşvik eden ve onaylayan ortaklar, yaşlı kadınların bireyselliklerini kucaklamalarını, tutkularını takip etmelerini ve yaşamda kendi yollarını çizmelerini sağlar. Bu karşılıklı saygı ve destek, güven, karşılıklı hayranlık ve duygusal güvenliğe dayalı bir ilişki için temel oluşturur. Ayrıca bir ilişki içinde bağımsızlığı teşvik etmek, kendine güven ve güvenlik duygusunu geliştirir, yaşlı kadınların yaşamın zorluklarıyla güven ve dayanıklılıkla yüzleşmelerine olanak tanır. Kendi kararlarını almalarını ve ilgi alanlarını takip etmelerini sağlayarak ortaklar özerkliklerine derin bir saygı gösterir ve genel refah ve doluluk duygularına katkıda bulunurlar. Bir ilişkide bağımsızlığı kucaklamak, kopukluk veya izolasyon anlamına gelmez, birlikte yaşam ve bireysellik arasında uyumlu bir denge anlamına gelir. Her iki partnerin de bireyler olarak gelişmesine olanak tanırken dostluk bağlarını ve paylaşılan deneyimleri besler. Yaşlı kadınlar, bağımsızlığı korumanın önemini anlayan ve kişisel büyüme ve kendini gerçekleştirme arayışlarını aktif olarak destekleyen ortakları değerlendirir. Bağımsızlık, derin ve anlamlı ilişkilerin inşa edildiği bir sütundur.
Yaşlı kadınların özerkliğini onurlandırarak ve kutlayarak, partnerler karşılıklı saygı, güçlendirme ve sarsılmaz destekle karakterize edilen bir ilişki dinamiğini teşvik eder. Her bireyin benzersiz yolculuğunu onurlandırırken paylaşılan deneyimlerin güzelliğini kutlayan bir ortaklık. Numara altı, karşılıklı saygı ve takdir. Eşitliğin bağlarını beslemek. İlişkilerin karmaşık dansında karşılıklı saygı ve takdir derin bir bağlantı ve kalıcı bir aşkı yönlendiren zarif adımları oluşturur. Yaşam deneyimleri ve bilgeliğiyle zengin yaşlı kadınlar sadece tanıyan değil, aynı zamanda benzersiz özlerini derinden takdir eden ortakları özlerler. Arzularının özünde çok yönlü bireyler olarak görülme, anlama ve takdir edilme temel bir ihtiyacı vardır. En saf haliyle saygı, her başarılı ilişkinin üzerine inşa edildiği temel taşıdır. Yaşlı kadınlar, özerkliklerini onurlandıran, bakış açılarını doğrulayan ve içsel değerlerini kucaklayan ortaklar arar. Sadece fiziksel özellikleri için değil, karakterlerinin derinliği, deneyimlerinin zenginliği ve zorluklar ve zaferlerle dolu bir yaşam boyunca kazanılan bilgelikleri için değer verilmek isterler. Takdir de yaşlı kadınların kalplerinde önemli bir ağırlığa sahiptir. Ruhlarının çiçeklerine hayat veren yumuşak bir esinti gibidir. Doğuştan gelen nezaketleri, sarsılmaz dirençleri veya sınırsız şefkatleri olsun, ilişkiye getirdikleri benzersiz armağanlar için takdir edilmek isterler. Bu nitelikleri tanıma ve kutlamaya kendini adayan bir ortak, onlarda bir doğrulama ve teyit duygusunu besler. Derin bir bağlantı ve aidiyet duygusunu teşvik eder. Ayrıca karşılıklı saygı ve takdir, ilişkide eşitlik ve anlayışa giden yolu aydınlatan yol gösterici yıldızlar olarak hizmet eder. Her iki partner de birbirinin bakış açılarına saygı gösterdiğinde, duygularını doğruladığında ve bireyselliklerini kutladığında uyumlu bir denge kurulur. Bu denge, duygusal samimiyeti besler, açık iletişimi teşvik eder ve derin bir güven ve güvenlik duygusunu geliştirir. Özünde saygı ve takdir sadece geçici jestler değildir, kalıcı bir aşkın üzerine inşa edildiği temeldir. Yaşlı kadınların benzersiz özlerini değerlendirerek ve ilişkiye katkılarını kutlayarak partnerler zamanın ötesine geçen karşılıklı hayranlık, sarsılmaz destek ve birbirlerinin ruhlarının güzelliğine derin bir saygıyla karakterize edilen bir bu nedenle hayatımızdaki yaşlı kadınları onurlandırma ve takdir etme çağrısını duyalım. Çünkü varlıklarının özünde keşfedilmeyi bekleyen bir bilgelik, direnç ve sonsuz sevgi hazinesi vardır.
Özlerini saygı ve takdirle kucaklayarak sadece kendi hayatlarımızı zenginleştirmekle kalmaz, aynı zamanda çağlar boyunca süren bir aşkı, insan ruhunun zamansız güzelliğine tanıklık eden bir aşkı besleriz. Numara yedi. Güçlülük direği. Sarsılmaz duygusal destek sunmak. Zaman akmaya devam ederken, yaşam genellikle yaşlanmanın bazen çalkantılı sularında gezinen yaşlı kadınlar için zorluk ve denemeler sunar. Yanlarında sürekli bir partnerin olması dünyadaki tüm farkı yaratabilir. Sadece basit bir arkadaşlığın ötesinde, karanlık anlarda rahatlık ve umutsuzluk zamanlarında ışık sunan, duygusal destek açısından sarsılmaz direkler olabilecek partnerler özlerler. Hayatın alacakaranlık yıllarında yolculuk, sağlık sorunlarıyla başa çıkmak, sevdiklerini kaybetmek veya emekliliğin getirdiği derin değişikliklere uyum sağlamak gibi engellerle dolu olabilir. Böyle zorluklarla karşılaştıklarında şefkatli ve empatik bir partnerin kucaklaması umut ışığı gibi olabilir, fırtınalar arasında rahatlık, güvenlik ve huzur sağlayabilir. Yaşlı kadınlar mücadelelerini, korkularını ve özlemlerini gerçekten anlayabilen ve empati yapabilen nadir empati armağanına sahip ortakları takdir ederler. Sadece dinleyen bir kulak değil, aynı zamanda duygularına yer açmaya istekli, şefkatli bir kalp ararlar, yargısız veya rezervsiz. Ayrıca duygusal destek sadece kelimelerin ötesine geçer. Var olmanın derin eylemini kapsar, başka birinin yanında yalnız olmadığını bilmenin sessiz güvenliği. Yumuşak bir kucaklama, teskin edici bir dokunuş veya sadece dayanışma içinde sessizce oturmak olsun, bu sevgi ve anlayış jestleri çok şey anlatabilir. İhtiyaç anlarında teselli ve güç sunabilir. Destekleyici bir partnerin varlığı, yaşlı kadınların duygusal refahında harikalar yaratabilir, ruhun yaralarına merhem olarak ve zorluklar karşısında dayanıklılık kaynağı olarak hizmet edebilir. Empati, şefkat ve koşulsuz sevgiye dayalı besleyici bir ortam oluşturarak partnerler yaşlı kadınların görüldüğü, duyulduğu ve değer verildiği bir sığınak yaratabilir. İnsan bağlantısının sıcaklığının zamanı aştığı, iyileşme ve duygusal doluluk yolunu aydınlattığı bir sığınak. Numara sekiz. Uyum temeli. Paylaşılan değerleri ve hedef. İnsan ilişkilerinin karmaşık halısında, paylaşılan değerlerin ve ortak özlemlerin iplikleri, kalıcı bağların inşa edildiği sağlam bir temel dokur.
Yaşlılık yıllarında arkadaşlık ve bağlantı arayan yaşlı kadınlar için değerlerin ve hedeflerin uyumluluğu ilişkisel yollarında temel taş olarak yükselir. Paylaşılan inançlar, ilkeler ve yaşam hedefleri çerçevesinde derin bir bağlantının ve karşılıklı anlayışın tohumlarını besleyen gerçek uyum ve ittifak özü bulunur. Paylaşılan değerler arayışının kalbinde rezonans arzusu, kendi ahlaki duygularıyla uyumlu bir partner bulma derin arzusu, kökleşmiş inançları yansıtan etik inançları ve geleceğe yönelik vizyonlarıyla özlemlerini uyumlu hale getiren bir özlem yatar. Yaşlı kadınlar, dürüstlük, dürüstlük, şefkat ve nezaket konusundaki saygılarını paylaşan partnerler ararlar. Çünkü bu paylaşılan değerler, otantik ve güvene dayalı bir ilişki yolunda yol gösterici yıldızlar olarak hizmet eder. Paylaşılan hedefler ve özlemler, arkadaşlık gemisini karşılıklı başarı ve amaca sahip kıyılara yönlendiren pusula işlevi görür. Yeni maceralara atılmak, yaşam boyu tutkuları takip etmek veya dünyaya anlamlı katkılarda bulunmak olsun, yaşlı kadınlar vizyonlarını paylaşan ve olasılıklarla dolu ortak ufuklara doğru birlikte yürümeye kararlı ortaklar ararlar. Değerlerin ve hedeflerin birleşimi, yakınlık ve anlayışın gelişmesi için verimli bir zemin yaratır, İlişkide birlik ve uyum duygusunu teşvik eder. Ortak hedeflere doğru yapılan ortak yolculukta, çiftler birbirlerinin arkadaşlığında rahatlık bulurlar, kolektif amaç ve vizyonlarından güç alırlar. Paylaşılan değerler ve hedefler arayışı sadece uyumluluk arayışı değildir. Derin bir rezonans yolculuğudur, benzer düşünen ruhların karşılıklı sevgi ve büyüme halısı dokumak için bir araya geldiği bir yolculuktur. Değerlerini ve özlemlerini uyumlu hale getirerek yaşlı kadınlar ve partnerleri zamanın testine dayanan ve yaşamın fırtınalarıyla zarafet ve dayanıklılıkla yüzleşen bir keşif ve dönüşüm yolculuğuna çıkarlar. Numara dokuz. Maneviyatın bağlarını beslemek ve ilişkilerde aşkınlığı kucaklamak. Hayatın zorlu anlarında daha derin bir anlam ve manevi doluluk arayışı yolculuğun ayrılmaz bir parçası haline gelir. Birçok yaşlı kadın için maneviyat sadece bir inanç sistemi değil, derin bir yaşam biçimi, varoluşlarının her yönünü amaç ve rezonansla dolduran kutsal bir yoldur. İlişkilerin karmaşıklıklarında gezinirken, ilahiye ve aşkın olana saygı duyan partnerlere yönlendiren güçlü bir kuvvet olarak manevi bağlantı arzusu ortaya çıkar.
Bu özlemin merkezinde maddi dünyanın sınırlarının ötesine geçen ve ruhun özüne dokunan manevi bir uyum arzusu vardır. Yaşlı kadınlar sadece manevi inançlarını paylaşan değil, aynı zamanda kalpten kucaklayan ve kendini keşfetme ve aydınlanma kutsal yolunda onlara eşlik eden arkadaşlar ararlar. Birlikte duaların sohbetlere dönüştüğü ve sessizlik anlarının ilahi fısıltılarla dolduğu manevi bir yakınlık dokusu dokurlar. Ayrıca derin manevi bağ, zorluk ve sıkıntı zamanlarında rahatlık ve rehberlik kaynağı olarak hizmet eder. Manevi birlikteliğin sığınağında yaşlı kadınlar yaşamın belirsizlikleri arasında teselli bulurlar, ruhlarını demirleyen ebedi gerçeklerden güç alırlar. Paylaşılan ritüeller, düşünsel uygulamalar veya dua anları aracılığıyla manevi bağ, ilişkilerinin dokusuna dokunan parlak bir iplik haline gelir, iç huzur ve sükunet yolunu aydınlatır. Ayrıca